Evet arkadaşlar, merhabalar. İyi akşamlar herkese. Bugün en temel konuyla başlayacağız. Matematiğin en temel konusu adı üzerinde temel kavramlar. Ben matematiği bilmiyorum, ben anlamıyorum, zorlanıyorum, ben matematik özürlüsüyüm hocam bile diyenlerin anlayabileceği bir şekilde yavaş yavaş acele etmeden anlatacağım. Ve hepsini öğreneceksiniz, hiç merak etmeyin. Bilmemiz gereken birkaç tane tanım var ilk önce, onlara bakalım. Önce rakam nedir? Rakam sayıları göstermeye yarayan sembollerdir arkadaşlar. Yani sembolden başka hiçbir şey değil. Toplam 10 tanedir. <clears throat> İki elimizde kaç tane? 10 tane parmak var. Oradan aklınızda kalsın. 10 tane rakam vardır. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunlar sayıları göstermeye yararlar. Hemen yazıyorum buraya. Ney mesela? 25. 25 bir sayı mı? Evet. Hangi rakamları kullandık? 2 bölü 5. Hocam başka? 2 bölü 3. 2 ve 3 rakamlarından yararlandık. 2 bölü 3 rasyonel sayısını elde ettik. Veyahut da sadece bunlar mı? Hayır. Kök 10. Doğru mu? 1 ve 0'dan yararlandık. Karekök içerisine aldık. Kök 10 irrasyonel sayıyı elde ettik. Yani biz bugün rakamları A ile B ile C ile de gösteriyor olabilir miydik? Evet, olabilirdik. Sembolden başka bir şey değil. Yalnız lütfen dikkat edin, rakamlar toplam 10 tane, sayıyla karıştırmayalım. 25 bir sayıdır ama bir rakam değildir. Mesela söyleniyor, duyuyorum ben, sayısal lotoda şanslı rakamları veriyoruz. Kazanan numaralar 25, 37, 41 diyor. Hayır, onlar şanslı sayılar, rakam değil. Rakam toplam 10 tane bunlar. 2. Bugüne kadar asal sayıların tanımını doğru düzgün yapabilen bir öğrenci bile görmedim. Hemen aklınıza hocam ben biliyorum demek geliyor. 1'e ve kendisinden başka sayılara bölünemeyen sayılar diyeceksiniz. Evet, ama o biraz eksik. Neden? Çünkü sayılar. Sayılar derken kaç tane sayılar var? Rasyonel sayı mı, doğal sayı mı, tam sayı mı? Bir kere ne olmak zorunda? Pozitif tam sayı olmak zorunda. Tanımı da ben şöyle biraz güzelleştirdim, değiştirdim. İki tane pozitif tam böleni olan pozitif tam sayılardır arkadaşlar. İki tane pozitif böleni olacak. Neler onlar? Bir bir, bir de kendisi. Ve nasıl sayılar olmak zorunda? Pozitif tam sayılar. Yani 2'den başlar. 2, 3, 5, 7, 11 sonsuza kadar gidiyor. Bu kadar değil tabii ki. Bunların içerisinde dikkat ettiyseniz çift olan bir tek 2. Onun dışındakilerin hepsi nasıl sayılar? Tek sayılar. Ama her tek sayı da asal sayı değil tabii ki. Sonsuza kadar giden bir küme. 1 ve kendisi iki tane pozitif böleni var. Başka hiçbir şey yok. 1 neden asal değil hocam? Çünkü 1'in kendisi de 1, bölenlerden bir tanesi de 1. Yani kaç tane? 2 tane değil, bir tane pozitif tam böleni var. O yüzden 1 asal değil arkadaşlar.
Hemen başka bir tanım, aralarında asal. Aralarında asal başka, asal sayılar bambaşka. Bunu da çok karıştırıyorsunuz. Aralarında asal sayılar da nerede geçerli? Pozitif tam sayılarda geçerli. Birden başka ortak böleni olmayan pozitif tam sayılardır arkadaşlar. Asal sayılarla alakası bile yok. Çünkü sayıların asal olmasına bile gerek yok. Ney mesela? 8. Asal bir sayı mı? Değil. 9. Asal bir sayı mı? Değil. Ama 8 ile 9 aralarında asal mıdır? Evet. Başka bir örnek. 4. Asal bir sayı değil. 15. Asal bir sayı değil. Ama 4 ve 15'in birden başka ortak hiçbir böleni yok. Bunlar aralarında asaldır. Ve lütfen karıştırmayın. Pozitif tam sayılar. Nasıl? Eksi 2, eksi 3, eksi 5 bunlar asal sayı olamazsa negatif tam sayılar da ya da biri negatif biri pozitifse aralarında asal değildir. Mesela eksi 2 ile 3 aralarında asal olmaz. Çünkü eğer işin içerisine negatifi katarsan birden başka ortak böleni olmayan diyemem. Eksi 1 de olur. Değil mi ortak bölen? O yüzden aralarında asal kavramı sadece pozitif tam sayılar için geçerlidir arkadaşlar. Hemen bunları birkaç örnekle inceleyelim. Birinci örneğimiz. A, B, C, D birbirinden farklı rakamlar. 2A artı B eksi 3C eksi 2D ifadesinin en büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar bunlar rakam. Rakam olduğu için A'ya, B'ye, C'ye, D'ye birbirinden farklı diyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bunlardan değerler vereceğim. Onun için ilk önce isterseniz şu verilen ifadeyi bir düzenleyelim. Artıları bir tarafta, eksileri de eksi parantezinde. Şurada yazayım ben bunu. 2A artı B dursun. Eksi parantezinde 3C artı 2D ifadesi var. Şimdi ben bu ifadenin en büyük olmasını istiyorum. Bu bir çıkarma işlemi. Parantez içinde bir ifade, eksi parantez içinde başka bir ifade. Bu çıkarmanın sonucunun en büyük olabilmesi için ilk toplam olan şu ifade en büyük, ikinci ifade de en küçük olması lazım. Doğru mu? Evet. İlk ifade en büyük olacak, ikincisi en küçük. 2A artı B'nin en büyük olabilmesi için en büyük rakamları kullanmam lazım. Öyleyse A ve B birbirinden farklı dediği için ikisine birden en büyük 9'u kullanamıyorum. Bir 8 bir 9'u alacağım. Ama hocam hangisine 9'u vereceğim, hangisine 8'i vereceğim? Tabii ki katsayısı büyük olana 9'u vereceğiz. Neden? Sayıyı ben büyük seçeyim ki 2 ile çarparsam sonuç daha da büyük olsun. Dolayısıyla ben A yerine getiriyorum 9. Farklı olacağı için B yerine de getiriyorum 8. En büyük farklı iki rakamı kullandık. Bitti gitti.
Çıkarıyorum. Çıkarma işleminin de en küçük olması lazım. Öyleyse en küçük iki rakamı kullanacağım. Yani 0'ı ve 1'i kullanacağım. Peki hangisine 0, hangisine 1? Tabii ki sonucun en küçük olabilmesi için kat sayısı büyük olana küçüğü vermem lazım. Neden? Çünkü demin gördük. Kat sayısı büyük olana burada 2 var. Burada B'nin önünde 1 var. Kat sayısı büyük olana büyük değeri verdiğim zaman sonuç ne oluyor? Büyük çıkıyor. Ben küçük olmasını istiyorum. Öyleyse kat sayısı büyük olan C'ye hemen ne değerini veriyorum? 0. D'ye de 1 değerini veriyorum. Bu işlemi yaparsak 2 kere 9 18 artı 8 yani 26'dan neyi çıkartacağım? C yerine 0 verdim 0 artı D yerine 1 verdim 2 kere 1 2, 2'yi çıkartacağım. 26'dan 2'yi çıkartırsak 24 en büyük değerdir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şöyle bir şey gelebilir aklınıza. Ya hocam iyi de ben bunu bulamam ki, nereden bileyim? Yani A'ya 9, B'ye 8 ya tam tersini de verseydik. Elbette ki bunu ilk başta bilemiyor olabilirsin. Zaten onun için buradasın. Bu yavaş yavaş öğreneceksiniz. Hiç merak etmeyin, hiç acele etmeyin, korkmayın. Matematikten korkmayın. Matematik hayatı kolaylaştırmak için vardır, zorlaştırmak için değil. Hemen geçiyorum bir diğer örneğe. A ve B tam sayı, C asal sayıdır demiş. A çarpı C 8, B çarpı A 20 ise A artı B artı C kaçtır? Ya şimdi bu örnekte hangisinden başlayacağım? Şundan mı başlamam gerekiyor ilkinden, yoksa ikinci eşitlikten mi başlayacağım? Burada ayırt edici asal sayıdır arkadaşlar. C asal sayı diyor. Öyleyse öyle bir asal sayı seçmeliyim ki 8'in böleni olsun. Biz biliyoruz asal sayılardan bir tek 2 çiftti. Onun dışındakilerin hepsi 3 var, 5 var, 7 var, 11 var, asallar hepsi tekti. Öyleyse bu 8'in birden başka tek pozitif böleni olmadığına göre mecburen ne olmak zorunda? Asal sayım 2 çift olan olmak zorunda. Demek ki ben C'yi kaç almalıymışım? 2. Tekrar ediyorum burayı arkadaşlar. Bakın bu önemli. İlk şu eşitlik bize ipucu veriyor. A da C'de nasıl sayılar? Tam sayılar. Ama C nasıl sayı? Asal sayı. Öyleyse hangi asal sayı? C yerine 3 verdim. Bakın 8 3'e bölünür mü? Hayır. 5 verdim. Diğer asal sayıları deniyorum. 8 5'e bölünür mü? Hayır. 7, 11 hiçbirine bölünmez. 8 çift olduğu için ve birden başka da tek böleni olmadığı için C'ye mecburen ne vermek zorundayım? Çift asalı vermek zorundayım. Zaten elimde bir tane çift asal var. O da kim? 2. Öyleyse C yerine 2'yi yazıyorum. C yerine 2'yi yazarsam 2A eşittir 8'den A eşittir kaç geldi arkadaşlar? 4. A'yı 4 bulduk mu? Bulduk. Bunu ne yaparım? Götürürüm ikincide yerine yazarım. İkinci artık bitti. B çarpı 4 eşittir 20 ise, yani 4B 20 ise B de kaç olacak? 5 olacak arkadaşlar. Demek ki A'yı, B'yi, C'yi hepsini bulduk. C 2'ymiş. A 4'müş. B 5'miş. Hop bunları topladım. Toplamda 11'miş. Umarım anlaşılmıştır. Bu değer vermek. Matematik evet. Doğal sayı, tam sayı, rakam, asal, bunlar benim duyunca hep değerler vereceğiz. Evet doğru. Ama bu değerleri de kafamıza göre vermeyeceğiz arkadaşlar. Belli bir sistematiği var. Matematiğin amacı da budur zaten. Ha, aralarında asal. Başka bir örnek. 2a artı 1 ile b eksi 2 aralarında asalmış. Yani birden başka ortak bölenleri olmayacakmış. Öyleyse bakıyorum. 2a artı 1 ile b eksi 2. Hani pay paya, sizin en çok yaptığınız payda da paydaya eşit desem. 2a artı 1 50, b eksi 2 de 70 diyeceğim. Ama 50 ile 70 aralarında asal değil. Aralarında asal ne demekti çünkü? B eksi 2'nin de 2a artı 1'in de, yani şu ikisinin de sadeleşebildiği kadar sadeleşmiş, birden başka ortak böleni olmayacak olması lazım. 50 ve 70 sadeleşebilir olduğu için önce sadeleştirdim. Şu sıfırları attım. Yani 2a artı 1 ile b eksi 2. 5 bölü 7. 5 ve 7 aralarında asal mı? Evet. Birden başka ortak bölenleri var mı? Hayır. Öyleyse pay paya, payda da paydaya eşit olacak. Tekrar ediyorum. Sadeleşebildiği kadar sadeleştirdim. Aralarında asal o demek çünkü birden başka ortak böleni olmayacak. Payı paya, paydayı da paydaya eşitledim. Yani 2a artı 1 5 ise a kaç? 2. B eksi 2 eşittir 7 ise de b kaçtır? 9'dur. A ile B'yi çarparsak da A çarpı B kaçtır? 18'dir sevgili arkadaşlar. Bu da karşılaştığınız eminim bir sorudur. Bu da bu kadar. Geçiyorum, bunu da anlaşılmıştır inşallah. Bir sonraki örneğe geçtim. Örnekten önce neler var? Temel kavramlar içerisinde ardışık sayı çok duymuşsunuzdur. Ardışık sayılar nasıl sayılar arkadaşlar? Birer birer giden sayılar. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Birer birer gittiğine göre ben bunu en genel halde söyleyeceksem bir tanesi nse, biri fazlası birer birer gideceğine göre n artı 1'dir. Bundan sonraki ne olur? N artı 2, n artı 3 diye gider.
Ha, ardışık çift sayılarsa eğer bunlar çift olması için 2'nin katı olması lazım. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla eksi 2, 0, 2, 4, 6 gibi 2'nin katı olacağına göre çift 2n diye gösteriyoruz biz bunu. Dikkat ederseniz aralarındaki fark hep 2, 2, ikişer ikişer gittiği için 2n'den bir sonraki de 2n artı 2 olacak. Yani ikişer ikişer. Bundan bir sonraki ne olur? 2n artı 4 olur. Ardışık tek sayılarda 2'nin katından bir fazla olacak. Yani tek sayılar eksi 3, eksi 1, 1, 3, 5 gibi. Gene bunlar da ikişer ikişer gidiyor arkadaşlar. 2n kesinlikle çiftti. 1 eklersem ya da 1 çıkarırsam sonuç kesinlikle tektir. Öyleyse 2n eksi 1'in en genel gösterimi tek sayının da budur. 2n artı 1 de olabilir mi? Olabilir. İkişer ikişer gittiği için bundan bir sonraki de ne olacak? 2n artı 3, 2n artı 5 diye gidecek. Gene bildiğiniz bu teklikle çiftlikle ilgili işlemler. Kısaca onlara da bakalım. Tekle tekin toplamı çift mi? Hep bunları karıştırıyorum. Karıştırılacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Tek sayı deyince aklınıza ilk ne geliyor? 1. Verim. Çift sayı deyince de akla ne gelecek? 0. Hemen bakalım. 1 ile 1'in toplamı 2 mi? Çift mi? Evet. 1 ile 1'in farkı 0 mı? Çift mi? Evet. Demek ki tekle tekin toplamı çift. Tekle tekin farkı çift. Bunları hemen siz söyleyin bana bakayım. Biliyorum içinizden yapıyorsunuz. Ha, tekse 1, çiftse 0. 1 ile 0'ın toplamı 1. 1 ile 0'ın farkı o da 1. Yani tek. 0 ile 0'ın toplamı ya da farkı 0. Yani çift. Bir de bunları çarpalım. 1 ile 1'in çarpımı kaç? 1. Yani tek. 1 ile 2'nin çarpımı 2. Yani çift. 2 ile 2'nin çarpımı 4. Yani çift. Anlaşıldı umarım. Ha, bölme için ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar bölme için her zaman tanımlı bir şey yok. Hocam teki teke böldük tek. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Niye? Hemen size bir olumsuz örnek vereyim. 1'i 3'e böldük. 1 bölü 3 ne? 0,33333 diye gidiyor. Bu tam sayı bile değil ki. Rasyonel bir sayının tekliği çiftliği olur mu? Hayır. Teklik, çiftlik nerede geçerlidir? Tam sayılarda geçerlidir. Bazen saçma sapan şeyler geliyor. <laughs> Gülüyorum. Hocam 1 bölü 4. Ne? 0,25. Evet. Aa hocam 5 tek. Demek ki bu tek. Olmaz arkadaşlar. Tek, çift sadece nerede geçerlidir? Tam sayılarda. Rasyonel sayılarda değil. Ve Şu işimize çok yarayacak temel kavramlar içerisinde ve matematiğin hemen her bölümünde kullanacağınız bir Gauss formülü. Gauss amcamız bunu bulmuş. Büyük matematikçi. Birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2. Yani 1, 2, 3 en son n birden başlayacak ama unutmayın. Bu toplamı bulmak için en sonuncuyu alıyorum n. Bir fazlasıyla çarpıp 2'ye bölüyorum. Hemen şuraya bir örnek yazayım. 1 artı 2 artı, hocam ben bunları zaten toplayamıyordum. Oh çok iyi oldu diyebilirsiniz. Şu toplam neye eşit olacak arkadaşlar? N 10 çarpı 11 bölü 2. Yani kaça eşit olacak? 55'e eşit olacakmış. Anlaşıldı umarım. Evet arkadaşlar, bunu da hemen geçiyorum. Bir son örnekle bunu bitirelim bugün. Söyler misiniz bana? Ardışık 5 doğal sayının toplamı. Aa, biliyorum hocam. Ardışık sayı deyince hemen ne geliyordu akla? N, bir sonraki n artı 1, bir sonraki n artı 2 birer birer gidiyordu hocam. Evet. N artı 3, n artı 4. Oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5. Bunların hepsini toplayayım hocam ve kaça eşitleyeyim? 45'e eşitleyeyim. Evet doğru. Toplayalım. N'leri bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane n var. Ha, 1'den 4'e kadar olanları parmak hesabıyla da toplayabilirsiniz. Deminki formülle de toplayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4'ün toplamı kaçtır? 10'dur arkadaşlar. Eşittir 45. Buradan n kaç geliyor? 45. 10 çıktı. 35, n 7. N en küçük sayı mı? Evet, en küçük sayı. Demek ki bunların toplamı neymiş arkadaşlar? 45'i veren 7, 8, 9, 10 ve 11'miş. Evet, bu dersteki temel kavramlar bu kadar. İlerleyen zamanlarda sevgili Siboplarım bunları göreceğiz, devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar.